Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FC
Kraliçe. Gerçek bir kraliçedir.
Biraz olmasını için yiyorsun ama.
Mobile oynuyoruz.
E şunu da yesene.
Bunu da yapıyorduk işte.
Evet.
Sevmiyorum ya. Ya sen ne biçim insansın?
EA Sports. It's in the game.
Beyaz olmuş.
Koyuyorlar başımıza.
Bu videoda hiç konuşmayacağım.
Kedi gibi miyavladı.
Kanka, şimdi ders İngilizce mi?
Zaten ilk videom.
Hı hı. Of, yine başlıyoruz.
Ve de yükseltebilirim aslında.
Good morning class.
İngilizce dersinde
Morning teacher.
Ama bir film
sürekli böyle tüm sınıflarda.
Hey.
Fine, thanks and you.
Fine, sit down please.
Her derste böyle giriyorduk.
Kaiser.
Selamun aleyküm diye giriyorduk.
Kereviz.
Çünkü ona aşık oldum.
İlkokulda da sevdiğiniz birinin montu asıyorduk.
Montunu başka yere asar mısın? Berkecan gelecek birazdan, o asacak montunu yanıma.
Tamam.
Ne kadar saçma bir sistem ya. Düğünde kızlar ve erkekler.
Güzel çıkıyor muyum? Evet.
Ya benim pastam nerede kaldı?
Sese bak.
Arkadaşlar burada daha büyük olmasınız lazım.
Benim de pastam geldi, içeceğim yok ya.
Gerçek alfalar yemek için duruyor herhalde muhtemelen.
Daha böyle büyük olmanız lazım. O yüzden 2000 yılında doğdum diyeceğim.
Ders uyurken kolunun uyuşması. Bunu en az bir kere yaşamışsınızdır.
Ne oluyor lan?
Tamam.
Yaşadığınız garip anıları falan varsa yorumlara yazın, ben okuyorum video sonrasında okurken.
Aa, kolum. Kolum. Aa.
Garip bir cümle oldu ama.
He.
Hayır! Çok kötü. Bunu bir kere denemiştim.
Ay aşkım çok kötü
Allah'tan çok kötü değil.
Kişisel için az.
Kız arkadaşımla oyun oynarken.
oynadım ya.
Aşkım hayır, kötü oynamadın. Çok iyi oynadın.
Sese bak.
Ya teşekkür ederim.
Bak böyle de bir centilmen.
Ulan bu çocuğu daha önündeki adama vuramıyorsun.
Agamla oyun <laughs> yine delilendi. Kes lan sesini. Kolaysa sen vur.
Lan sabahtan beri takımı ben taşıyorum zaten.
Genelde böyle olur. Gerçek alfa, sigma, betalar bilir. Bunu da çok yaptık ya. Şişenin sürekli bir kapağını fışkırttırıyorduk.
Erkek'i gördün mü? Adam değil adam. Sen de konuşma kanka bundan sonra onlarla. Kanka sizin aranız bozuk olabilir ama bana bir şey yapmadı ki.
Haklı oğlum, Allah Allah.
Onunla konuşursan benimle konuşma. Yani sen onları sevmiyorsun diye ben de sevmek zorunda değilim.
Haklı bu arada. Böyle dayatanlar varsa haksızlar.
Seni buralarda görmeyeyim, pis ederim ha.
Keko içinden geçecek. Kaç oradan.
Ya geçen sokakta bir keko geldi bana sataştı.
Haydar'la vurmuş.
Vurmaya çalıştı.
Erkekler olayları anlatırken.
Bir kafa attı. Sonra bir yumruk direkt devrildi yere.
Aynen. En havalı sensin.
Pardon, metro ne tarafta acaba?
Beyler sabah yanıma bir kız geldi. Benim hesabımı falan yakışıklısın şöyle böyle Instagram'ını ver falan.
Ay bunu da böyle anlatıyor. Sonra vermedim.
Bıktım lan senden. Asıl ben bıktım lan. Yürü git lan yanımdan. Asıl sen git lan.
Keloğlan'daki devler.
Git yanımdan. Ortaya da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi geçmeyeceksin.
Bunu biz de yaptık ya.
Bana ne lan, geçerim. Geçmeyeceksin lan. Göçeceğim lan.
Sanki ülke sınırı.
Geçmeyeceksin.
Böyle hafif silgi uzatıyorduk, gıcıklığına geri koyuyordu falan.
Evet çocuklar, tahtadaki soruyu kim çözmek ister? Aha 40 yılın başı bir soruyu çözebildim. Hocam, hocam, ben, hocam. Hocam cevap 80 mi? Evet yavrum, aferin.
Direkt parmak kaldırmadan söyleyenleri dövmek lazım. Gerçekten çok sinir bozucu oluyor.
Beyler herkeste mikrofon var mı?
Selam. Herkese iyi oyunlar.
Aha kız geldi oyuna.
Aha kız. Selam.
<laughs> Yüzün değişimine bak.
İyiyim sen?
Kanka niye sesini kalınlaştırıyorsun? Ne kalınlaştırması?
Ne kalınlaştırması, ben hep böyle konuşuyorum. Hep böyle olur.
Oğlum hava soğuk, montunu giy.
Hayır anne ya.
Giy dedim.
Soğuk olur, ananı dinle.
Öf anne ya, bana giydirdin şu montu, havaya bak. Yandım resmen.
Sabahleyin doğru ama okul dönüşleri böyle oluyor dayı.
Yine montu elimde taşıyacağım. Ekstra yük olacak.
Anne tepkisi.
Anne.
Ne oldu?
Jump scare atılıyor.
Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Anne bir şey olmadı ya. O nasıl bir tepki, korktum.
Annelere uyurken falan söylediğinizde de aynı şey olur.
Atmosferle uzay arasında hayda. Öğretmen bana bakarak anlatmaya başladı.
Tam olarak erimemekle beraber seni kaldıracak.
Neyse anlıyormuş gibi kafa sallayayım bari. Bir de merakla dinliyormuşum gibi yapayım.
Atmosferin sınırı olarak kabul edilir. Sıcaklığının değişimine Ha, öyle mi?
Ha, öyle mi? İnşallah soru sormaz ya.
Fikri desene bir hoca. Demedi. Keşke kaldırsaydım. Otobüste uyurken gözlerim. Böyle ışıklı ortamlarda gözünüzü kapattığınızda hep öyle oluyor.
Hayda. Kasiyer nerede ya? Seslensem mi acaba?
Seslen, bir şey olmaz.
Yok ya, utanırım, seslenemem ki.
Bir şey olmaz.
Acaba beni fark eder mi?
Ya bunu geçen de söyledim.
Acelem de var ama ne yapsam ki?
Böyle şeylerden utanmayın. Hala utanan varsa bunu da yorumlara yazın.
Neyse ya, mecburum hesaplayıp
Her şeyi yazın bu videoya yorumlarda. Burası şey not defteri gibi.
Ne yapıyorsun sen?
Doldurun.
Oturuyorum anne.
Ben sana kıyafetlerini katla demedim mi?
Demedin.
Demem mi lazım? Bir kere de ben demeden kalk topla şu odanı.
Aa ulti.
Ama yok.
Tüm anneler aynısı. Bir anne hatası.
Anne köle ya. Zaten toplar değil mi?
Anne yemek hazır değil mi ya?
NPC bence anneler.
Oğlum sabret, hazırlıyorum işte.
Yemekte ne var?
Zıkkımın kökü var. Ne yaptıysam onu yiyeceksin. Ulti bastı. Ne yapıyor? Kışın klozete oturduğunda aha popo ile beraber yere düştü.
Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Sonra seslenmeyi bırakacak herhalde değil mi?
Ha? Anne. Anne ne oldu? Niye seslendin?
Tamam bir şey yok, hallettim.
Evet böyle oluyor. Hallettim diyemiyor onlar.
Okul ortamını özlemişim ya. Yaz tatilinde hep evdeydim.
Yazın şu an rahatsınız.
Canım çok sıkılmıştı vallahi.
Okulun ilk günü böyle olacak. Unutmayın bu dediğimi.
Bu okul ne zaman bitecek ya? <laughs> Bıktım bıktım.
Evet ilk günü bir güzel oluyor. İkinci günü sarmamaya başlıyor.
Oğlum güneşe bakma. Kime diyorum?
Oha! Gözüme ne oluyor lan?
Çok kötü oluyor. Görme kaybı bile olur yani, bakmayın.
Bisküviyi çaya batırınca da ne güzel oluyor ya. Ben de yapacağım, ben de.
İçine kaçacak. İçmem o çayı bir daha. Çok kötü oluyor.
Ya yarısı içine düştü. <laughs> Kanka ben yokken bir şey oldu mu?
Ya ne drama çıkardı bu da ya.
Kanka sınıfta kavga çıktı. Ahmet de okuldan atıldı. Üstüne okula hemşireler geldi. Herkes aşı oldu.
Okula gelmediğim gün olanlar aynen böyle.
Sonra öğretmen 20 sayfalık ödev verdi. Başka ne vardı? Lan oha, bir gün gelmedim sadece, bir gün.
Böyle etkinlik olmaz. Bir gün gelmezsiniz böyle bir şeyler olur.
Oğlum kalksana artık. Niye uyanmak bilmiyorsun sen?
Bilmiyorum anne ya. Sürekli yorgun uyanıyorum. Biri uykumda beni dövüyor da haberim yok.
Depresyona girmiş.
Bilmiyorum ki. Her yerim ağrıyor.
Depresyona girmiş, kaldırın şu çocuğu şuradan.
Telefona o kadar bakarsan böyle olur işte.
Hayır telefon dediler. İyice depresyona girecek.
Oo anne döktürmüşsün. Bunları bize mi hazırladın?
Akşam misafirler gelecek. Onlar için hazırladım oğlum.
İşe geç kaldım. Aa, bugün pazar. O zaman Yemek Sepeti'nden bir pazar kahvaltısı.
Günüm nasıl geçerse geçsin.
Daha maça başlamadan video bitecek lan. Hızlı olmalıyım.
Cilt kusurları, ton eşitsizliği. Şimdi cildinin ışıldama zamanı. Yeni Hydro Boost Serum %10 niasinamidle ton eşitsizliklerini azaltır ve görünürlüğü küçültür.
15 dakika sürüyor video sadece. Ya yürü git.
Sonuç daha
Ya yürü git.
Sonra böyle üzgün bir şekilde yatılır ama o yemeklerden yenir yani. Odadayken anne getirir yersiniz.
Evet çocuklar.
95 benim zaten.
Yaz tatilinde ne yaptınız?
Oyna.
Kim anlatmak ister?
Ne yapıyorsunuz mesela şu an? Siz de anlatın, yorumlara anlatın.
Efe, sen anlat bakalım.
Ya yürü git abicim.
Hiçbir şey yapmadım değil mi?
Teke tek oynayacağım zaten.
Yaz tatili. Bana bak sen! Bu sensin işte. Bu sensin. Görüyor musun kendini? Bak. <laughs> Aynen ben de böyleyim bu arada. Ben de video çekmekten her gün öyleyim.
Burada da yok ya. Ulan şimdi marketten nasıl çıkacağım?
Hakan Çalhanoğlu.
Bir şey almadan çıkarken ya beni hırsız
Yahoo.
Bu psikolojiye de gerek yok.
zannederlerse? Acaba ucuz bir şey alıp öyle mi çıksam?
İlk başlarda öyle oluyor da sonra alışınca çıka çıka böyle düşünmüyoruz.
Neyse ya, of, direkt çıkayım en iyisi. Bir şey çalmadım, bir şey çalmadım, bir şey çalmadım, bir şey çalmadım.
Kimsenin umurunda değilsiniz, boş verin.
Oğlum bırak artık şu tableti.
Anneanne ya. Oyna yavrum oyna, ben izin veriyorum.
Aha boss'a seslendi. Bak patron izin verdi.
Kurban oldum. <laughs>
Oh.
<laughs> Tipe bak. Anneyi annesiyle vurmak.
Barcelona ile. O yüzden videoyu kapatıyorum. Şey videosunu izlediğim fikir kereviz. Kapatıyorum. Amatör üçüz ikimiz de. K A Panki A o ne lan? O nasıl bir admış? Tam Barcelona, biz Trabzonspor. O FA mıydı? O U19'daydı galiba. Kar. 102'lik santraforu var. Ata geçin. Ata geç. Ata geç. Belingol. Dybala. Belingol. İlerledi. Belingol pas attı. Son. Öf. Gol. Daha 5. dakikada. Son. Mükemmel. Hayt. Bellingham güzel açtı. Bir an atamayacağım zannettim de. Attık. Çok iyiydi. 9 dakika. Bu maç bitene kadar inşallah olur yani. Tüm golleri atlamalıyım herhalde. Dalın kardeşim dal.
Zıban kardeşim, zıban. Atla atla. Atla. Maça devam etmeliyiz. Yoksa video bitecek maç bitmeden kardeşim. Son ilerle. Son geç. Son. Son. Uzaktan bir şut denemesi. Mükemmel. Çok iyiyiz. Atla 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 atla. Atla 3-0. Ne oluyor? Ne oluyor? Barcelona yeniliyor lan. Lan Barcelona'da Bellingham'ın ne işi var lan? Bellingham şeyde değil miydi? Hakpu. Öf. Bir gol daha. 4-0. 10 oldu. Son 5 dakikamız var. Maç bitmeden video bitecek oğlum. Biz bunu boş verin. Buraya kadar yani ilk yarıda bitiririz o zaman. Çünkü ağlatacağız yoksa Barcelona'yı. Barcelona Trabzon'a yenildi lan. Şuradan şöyle falsolu bıraktım. Çok iyi. Hala 10. 11 dakikaya yaklaştı. 11 dakika oldu video. 11 dakikaya geldi video. Hızlı olmalıyız. Son güzel aldın. Eferim sana. Eferim. Yürü. Hak pu. Bir gol daha. Hepsini son attı. Son kaçıncı hat-trick lan? 2 hat-trick yaptı son. İkinci hat-trick. Mükemmel. Son 7. golünü atacak. Atacak çünkü biliyorum abi. Dümdüz ilerliyorum. Sonra şuta basıyorum. Gol. Kaçıncı dakika? 11. dakika. Tamam. Belki gidebiliriz. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Video 14. dakikaya gelince büyük ihtimalle ben bitireceğim. Belin gol. Aldı, sona verecek. Son atacak. Son 9. golüne ulaşması lazım. Son. Son. Son basıyor. Son. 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 Ah be son. Atamadı. Son. Ya orada bir vursaydım büyük ihtimalle golcü zaten. Vuramadım. 7-0 devre arası. Barcelona Trabzon'a 7-0 yeniliyorlar. Bir de adamların yani santrafor da güzel. Santrafor yani mükemmel. 102'lik. Foul mü var lan? Ah be. 12. dakika, tamam, sıkıntı yok. Nesta pas. Nesta son. Son ilerle. Son. Son ilerliyor son. Ta buradan Lamp.
Yerden gitti, kaleci tutamadı lan. Atla! Son Bellingham Trabzon'a geldi. Maçta iki tane şey var lan. İki tane Bellingham var. Yani o zaman dünyada da iki tane Bellingham var. Hayır. Vursaydı goldü. 13. dakika olamaz. Son bir dakikada bir gol atmalıyız. Olamaz. Hayır. Hayır. Pu. Pas at. Son. Arkadaşlar 9. golden sonra bitecek. Maçım bitireceğim. Maçı bitireceğim dedim de adamlar artık iyi oynamaya başladılar gibi. Son atağa çıkıyor. Son golünü attı. Şeylerini falan izleyeceğiz. Sonra video kapanacak büyük ihtimalle. Videoyu kapatacağız. 9-0 bitecek yoksa.